Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomda arkadaşlar gene Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü Brawl Stars videomuzda arkadaşlar Gus'la ya da Colt'la. Colt'la neden diyorum? Çünkü Colt'a az kaldı. Bakın belki olabilir. Colt'u halledebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayacağız. Elim görünüyor çünkü şuraya basacağım. Ücretsiz hediyelere bastım. Günlük hediyeden güç puanlarımızı alalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar savaşlar üç diyor. Bak Edgar'da maksimum yaptık zaten. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şimdi Gus'ı yükselteceğim. Bu oyunumuzda Gus'la kupa kasacağız. Arada bir e, Edgar'ı da bir şey yaparız arkadaşlar. Şöyle şuraya çekeceğim arkadaşlar ben bunu. Artık elim görünüyor ya. Tamam, okey. Evet arkadaşlar başlayabiliriz yani videomuza. Şöyle gaz seçeyim. Ve arkadaşlar tek hesaplaşmada ilk önce yeni etkinliklerimizi açalım. Şöyle. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni etkinlikler gelmiş. Bunları deneyebiliriz isterseniz. Knockout'tan başlayalım. Gus ile Knockout'ta kupa kazanalım. Bu neyse başlayalım. Okey. Başlayalım. Alttan şey yapacağım. Çok ultimi kullanacağım ya.
This could get dangerous.
Ay parmağım görünüyor ya. Neyse çimenlerin arasına gideyim. Ne yapacağım? Arkadaşlar galiba Knockout'ta herkesin elenmesi gerek. Burada tur var. Bak bu da elence turu kazanıyoruz ve bir tane daha tur oluyor. Bakın gördüğünüz gibi burada elen, elenen kişiler görünüyor. Arkadaşlar parmağım görünüyor ya. Neyse az görünsün en azından. Şöyle yapayım da. Kesin Poco'yu aldık ya. Aynen Poco'yu aldık. Turu kazandık, maç bitti. Acayip iyiydik arkadaşlar. Şimdi Gus'la birinci kupa tamamımız tamam. Bu ne? Colt. Güzel ya. İyi, iyi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Edgar'ı maksimum seviye yapmışız. Bekle. Şuradan alalım şeylerimizi. Bro. Bro peş diyeceğim neredeyse lan. Arkadaşlar şimdi Edgar'ı bir maksimum seviye yapmışız. Bir koydu yükselt verelim şöyle. Arkadaşlar şimdi Edgar'la oynayacağız. Maksimum seviye yaptık ve merak ediyorum acaba hiperşarj geldi mi diye.
Evet arkadaşlar. Knockout'tan değil. Tek hesaplaşma. Okey ya. Tek hesaplaşma güzel sonuçta arkadaşlar. Alttan. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu arada neden modern karakterlerle oynamıyorlar ben onu bilmiyorum. Hiperşarj nasıl alamıyoruz ya? Hiperşarjı direkt maksimum seviye yapınca ücretsiz alabiliyorduk. Neyse sonra alırız. Belki Edgar'la kupa kastığımızda ya da bir sonraki teklifler ücretsizimizde. Yok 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 canım sende. Yok canım sende ya. O aksesuarı kullanmamışım ben. O aksesuarı kullanmalıymışım ya. Üzüldü. Bak üzülüyor, görüyor musunuz? Böyle yapmaya devam edersiniz. O üzülür yani. Kayıtları az var arkadaşlar. Direkt kayıtları kayıt kayıt kayıtları açıp arkadaşlar direkt ben şeye geçeceğim. This is so name. O kadar da uzun çekmeyeceğim. Koltuğu açarsak falan şey yaparız. Olamaz olamaz olamaz. Bu Poco mu? Şey Poco'nun kostümü ya. Şuradan zıplarsam. Bu ne kadar suikastçı. Poco suikastçı değil mi? Aynen Poco suikastçı. Ne oluyor oğlum? Ne? Yeter, ne oluyor oğlum? Herkes bana daldı. Ben gidiyorum ya. Herkes bana daldı. Bekle, o ne? O ne? Charlie mi bu? Charlie. Charlie aynen Charlie. Ama ikileri de birbirlerini şaplar. Tamam okey, gelmesin sakın buraya. Arkadaşlar ilerleyen bölümde gizemli bir savaşçı açabilirsek ben direkt Ali gelirse Ali'yi açacağım arkadaşlar. Çünkü hem babamın ismi hem de yeni gelen bir karakter acayip güçlü. O zaten bayağı şey değil. Oha lan, o da oraya zıpladı ya. Ya oğlum ben şu Poco'ya sinir oldum. Ben bunu oynamayacağım. Adamların spreyleri var. Çok kötü ya. Ben bu Poco ile oynamak istemiyorum. İlla ki o beni yenecek ya. Ben Poco ile oynamayacağım. Sinir oldum şuna. Neyse şu Fang'i. Vallahi çok az canım kaldı. on üçü var, benim sekizim var, bir de beni yenmedi.
Gel lan buraya. Canım çok fazla az kaldı. Hadi Brock şunu götür.
Leave me alone.
Kalan savaşçı üç. Oğlum biz böyle şey yapamayız lan. Gitti gitti gitti. Gel lan. Arkadaşlar sizin sayenizde, sizin sayenizde gerçekten ben kazandım bu oyunu. Gerçekten arkadaşlar. Bu arada çok iyiydi. Çok iyi şey hesaplaşma yaptık. Kayıtlara ulaşmışız. Ve kayıtları açalım arkadaşlar.
Do this if I wanted to.
Arkadaşlar kayıtları açtım. Acemi Edgar. Gördüğünüz gibi Acemi Edgar Brawl Stars Q, Q olsun. Q olsun. Q olmuş bu arada. Arkadaşlar Colt'a gelmemiz imkansız. Çünkü ben video o kadar çekmeyeceğim. Buradan bir efsanevi çıkar mı? Bak şimdi bizim tahminimiz bu. Buradan bir efsanevi çıkar mı abi? Allah'ım bir kere olsa şu videoda efsanevi bir karakter açayım. Amin ya Rabbi amin. Şu videoda ya bir, bir karakter açabileyim yani. Böyle gizemli olur, destansı olur, efsanevi olur. Bir karakter açayım. Yeter ki benim için efsanevi gelsin. Hadi bakalım. Ender geldi, görüyor musunuz? Şansıma. Çocuk duası kabul olur diyorlar bir de. Hani? Yok ya. Mantıksız. Çocuk duası kabul olurmuş mu bulmuş mu ben şey yapmıyorum. Maksimum seviye şu anda arkadaşlar. Edgar. Aşağı Edgar'ın şeyini alabiliyor musun? Hiper şarj. Peki hiper şarj diyor. beş bine mi? Hiper şarjdan beş bine alabiliyoruz. beş bin altı. Oğlum benim o kadar yok lan. Benim kendi telefonumda bile bir şey var. Arkadaşlar bu arada kendi telefonumda Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ama benim telefonumda Edgar yok. Onu söyleyeyim. Benim sadece yirmi dokuz karakter var diye tahmin ediyorum ben. Öyle bir şey. Şunları bir kostüm gelsin. Şu boyu da bir alalım artık ya. Gerçekten. Hadi bakalım arkadaşlar. Tek, tek hesaplaşmada tekrar şey yapıyoruz. Arkadaşlar burada acayip iyi oynayacağız bence şu an tek hesaplaşmada. Gizemli Feng'e yaklaşıyoruz. Hadi bakalım debe takalım.
This is so lame.
Ultiyle başlasak keşke oğlum ya. Bekle ben şunu şu alayım. Arkadan o kutuları alırken. Gel lan buraya, sen suikastçısın.
Leave me alone.
Oğlum hayır hayır hayır. Işığı Sen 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 sen. İnanmıyorum ya.
Görüyor musun? Sonra üzülüyor ya. Abi inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz da demeyelim de. Kötü bir şey yani. Ay bakalım başlayalım arkadaşlar. Bana böyle bir sinir geldi yani. Acayip bunlar. Ben pusarak oynamadım, özellikle şu sinir bozucu oynuyorum. Gide gide savaşçılar modernleşmeye başladı. Fengi alayım mı ya? Oradan Fengi alırım ben. Kesin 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 alırım.
Get away from me!
Oha oha oha. Ya arkadaşlar ben şu Feng'e gitmeyeceğim. Oğlum şu anda. Oğlum ben oynatmıyorum elimi. O gidiyor direkt yani. Ben anlamadım bu işi. Ya kanka ya şunu yapma işte. Ben elimi bile sürmedim yürümeye şu anda. Direkt ateşi sürdüm. Adamlar direkt yani arkadaşlar. Neyse bir tekrar oynayalım. Şu görevleri tamamlayalım. beş bin beşmiş beş bin beşmiş Bros Bro Pes D P'si alalım ya. Arkadaşlar bu arada anneannemin hesabı da var. Anneannemin hesabı gitti. Kanka dışı. Anneannemin hesabı Mateo altmış yedi idi adım. Tra la la tra la la la.
Get away from me!
Oha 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 oha. Jesse Jesse Jesse. Çok çok çok. Ben Poco'ya sinir oluyorum lütfen. Lütfen. Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar orayı kesin. Kesmeye gerek yok. Hadi bakalım. Oğlum şunu yapmayın ya. Bakalım başka görev var mı? Neyse arkadaşlar çıkacağım, ne yapayım?
This is so lame.
Yapacak bir şey yok. Neredeyse arkadaşlar şunu da tamamlayayım en azından. Bir efsanevi star hediyesi gelsin artık ya. Sinirim bozuldu. Tekliflerde efsanevi star hediyesi çıkıyor. Ama şimdi ben istediğim zaman çıkmadı arkadaşlar. Bu nasıl? Ali var. Ali var. Ali'ye yaklaşmayalım. Ya yaklaşsak da Edgar'la bence kazanırız. Orada bir tane daha Edgar var. Oğlum Edgar'ı yendim lan. Kalan savaşta dokuz. Adamı onuncu sıraya koydum.
Vah. Buraya kadar zıpladım. Aha Ali var. Vallahi billahi ben buna dalmam. Bismillah, beni Ali'ye doğru zıplattı. Hadi bakalım lan. Cesaretliyim Ali. Ali Ali. İşte bu. Yenemem diye düşünmüştüm. Sus sus sus. Çok kötüymüş. Oğlum Stu'nun ben bu kadar kötü olacağını hiç tahmin etmezdim. Sıra altıya koydu beni. Bak şu Edgar'a çok sinirleniyorum. Edgar'la asla kazanamam. Herkes kazanıyor. Bak şu karakter, bak şu karakter. Şu karakter. Bu karakter. Bana geldiğinde neden böyle oluyor?
This is so lame.
Arkadaşlar gerçekten bir tane daha şey yapıp videoyu kapatacağım. Gerçekten sinirim bozuldu. Ama bu sefer Gus'la arkadaşlar.
Who is frightened now?
Oops, Brian now. Burada Gus'ın şeyini de okumak istiyorum. Gus hayalete o kadar çok benziyor ki görenler genelde öyle sanıyor. Gör, görünüş, görünüşüyle uyumlu bir şekilde doğaüstü her konuya çok meraklı, hiçbir şeyden korkmayacak kadar masum. Masummuş yani. Masum da neden bir insanlara böyle balon fırlatma ihtiyacı duyuyor ki? Vallahi balonu patlat çocuk. Neyse elinde hep balonla geziyor yani. Arkadaşlar bu arada şöyle alınıyor gazla şey. Şimdi şey destansı ya. Şey gaz sayesinde oluşmuş. Gaz şeyde deyince şey e, ne olmuş biliyor musunuz? Şey direkt arkadaşlar hayalete dönüşmüş. Gaz bu yüzden hayalet olarak alınıyor. Zaten şey direkt hayalet. Ya oğlum şu El Primo ıh yani. Uh, tamam. Okey. Aha Barley var. Barley Ender ya. Direkt gider zaten. Bizimki süper Ender. Ona Shelly'yi götürür müyüz? Gel lan buraya. Götüremeyiz sanıyorum ya. Bekle bekle bekle. El Primo geldi. Vallahi billahi El. El Michael. Ya hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Ya ben bunu alırım ya. Alırım alırım aldım. Hesaplaşma kimle kaldık ki? Oğlum lütfen şu Ali Mali. Hayır ya. Kim lan o? Burak. Ha buymuş. Ya bu güzel ya ama yani yenebilir bizi. O kadar güçlü bir karakter.
Looking at me.
Who's frightened now?
Vallahi gitti. Gitti mi? Gitti. Gitti.
Hey, I'm just a mere ghost.
Gitmemiş. Ben gitti zannediyordum. Neyse sıra iki de güzeldir. Bayağı şey yaptık arkadaşlar. Şunu da tamamlamış olduk en azından. Şöyle arkadaşlar bir efsanevi. Allah. Allah'ım. Sen bir tanesin ya Rabbi. Bana, bana ya Rabbi. Bir efsanevi star hediyesi. Şu videoda bir efsanevi açmak istiyorum. Amin ya Rabbi. Hadi bakalım duamızı ettik. Barındır. Neyse. İyidir. Hiç yoktan iyidir yani. En azından Ender'de kalmadı. Bekle şuna da bakalım. Altın. Ulalı altın verdiniz. Şimdi tekrar bir star hediyesi açıyoruz. Rastgele bir tane star hediyesi arkadaşlar. Ve arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Açtım. Süper Ender. Destansı. Destansı. Destansı da kaldı. Mücevher çıktı güzel. Güzel güzel. iki yüz mücevher oldu. yüz mücevher. yüz yüz daha. iki yüz. Güzel arkadaşlar yani benim diyeceğim bir şey yok. Yani hiç yoktan iyi. İyi. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like attıkça ben daha çok mutlu oluyorum. Daha çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bak. Bugün bayağı aboneler şey yaptık. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Tam olarak dört abone mis bu videoyu izliyorsa aramıza hoş geldin. Bay bay.